Aman Nure, nasılsın?
İyiyim elhamdülillah.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sana Ramazan'la ilgili birkaç soru soracağım. Cevaplarını da merak ediyorum.
Tamam. Bakalım soru.
O zaman hemen başlıyorum. Aman Nure, Ramazan denince ilk senin aklına, senin aklına ne gelir?
Ee, Ramazan deyince ilk Kur'an geliyor aklımda. Ve sonra da teravih, namaz kılmayı teravih geliyor. Böyle oruç, bunlar geliyor aklımda.
Yani genel olarak ibadet diyorsun yani.
Evet, ibadet diyorum genel olarak.
Ya gerçekten yani takdir, takdir ediyorum. Yani bütün herkesten bunun gibi cevaplar almayız. Tabii yani Ramazan dediğimizde hemen zaten ibadet geliyor da hani bazı kişilere göre bilmem diyetiymiş, <laughs> kilo, kilo vermekmiş. Yani onun gibi cevaplar da alıyoruz. Peki ee, teravih dedin, Kur'an dedin. Yani bu Ramazan'la ilgili yani bir planların var mı?
Ee, şöyle bir planlarım var. Ee, Kur'an okumayı çok isterim. Ee, Ramazan'dan önce belli okul var. O kadar okumuyoruz. Ramazan'da tabii ki bu Kur'an için çok fırsat oluyor. Kur'an birkaç kere hatmi yapmak istiyor, e, istiyorum. Muracaa yapmak istiyorum. Böyle Kur'an için planlarım var.
Yani çok güzel. Yani inşallah bizi de unutmazsın dualarında. <laughs>
İnşallah. Unutmam <laughs> tabii.
Peki e, Ramazan'da dersleriniz daha az mı oluyor yoksa hiç mi olmuyor?
Ee, derslerimiz umarım inşallah az olacak. Az olması istiyorum ben. Çünkü Kur'an Kur'an'a odaklamak ve teravih bunlara odaklamak istiyorum. Ee, bilmiyoruz tabii.
İyidir inşallah yani program biraz yani gözüktüğü kadarıyla yani pek bir değişiklik olacağını sanmıyorum da. Neyse. Yani hayırlısı inşallah. Peki e, Uzun süredir Türkiye'desin. Yani üç yıl olacak herhalde. Yani Türkiye'de birkaç kere yani Ramazan nasıl olduğunu, nasıl geçtiğini gördün. Türkiye'de Ramazan nasıl?
E, Türkiye'de namaz, Ramazan e, çok güzel gördüm. Mesela e, geçen sene, iki sene burada geçirdik. İnşallah bununla üç sene olacak. Üçüncüsü olacak. E, çok iyi geçirdik. E, mesela korona gelmeden önce çok güzeldi. E, hatta Türklerin evine gittik. E, çok güzel bir e, iftar yaptık beraber. E, burada insanlar çok e, sevgili insanlar. E, çok iyiydi. Gerçekten çok iyi geçti. Umarım, umarım şimdi de öyle olacak. Tabii korona olsa da burada biz çok mutlu geç- geçireceğiz.
İnşallah. Hayırlısı olsun inşallah. Peki bu e, hayırlısı olsun inşallah. Peki seni izleyenlere, arkadaşlarına, ailene ne demek istersin? Gerek Ramazan'la ilgili olsa.
E, Ramazan'la ilgili e, hepimiz e, bu Ramazan e, hepimize farz, hem de e, farzdan dışında da bizim için bir nimet. E, bu Ramazan'da Allah hatırla, hatırlayacağız ve Allah için zaman geç, e, zaman ayırmamız gerekiyor Kur'an için ve diğer on bir aylarda yapmadığım şeyler bu e, bir ayda yapmamız gerekiyor. Hem de e, Kadir Gecesi de var. Bunu da kazanmamız için e, çabalamamız gerekiyor. Bunu e, fırsat, bu fırsatı değerlendirmemiz, değerlendirmemiz gerekiyor diye e, tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, bir de şöyle yani bu videonu izleyenlerin çoğu motivasyon alacak. Yani Ramazan'da ibadetlere yoğunlaşmak e, amaçlı. Peki videoyu izlemeyen gerek arkadaşların olsun, beraber yaşadığın kişiler olsun. Yani onlara onları motive edip senin gibi bu ibadetlere çağırmak, bir bu ibadetlere davet etmek gibi bir, bir planın var mı?
E, o kadar planım yok, onun gibi planım yok. Çünkü biz burada e, okuldayız, okul devam ediyor. E, yurtta kalıyoruz. E, onu gerçekten öyle bir planım yok. Burada buradakilerle beraber e, Kur'an okuyacağız inşallah. Belki bir e, din kitapları okuyabiliriz. Bunu düşünüyorum. Başka bundan dışında o kadar planım yok.
Ve aman son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
E, son olarak eklemek istediğim bir şey yok. Ama sadece e, bütün Müslümanlara Ramazan ayımızı mübarek olsun demek istiyorum. Hayırlı Ramazanlar diyorum. E, bunu ana dilimde de söylemek istiyorum. E, <clears throat> belki bunu bu video izleyenler için e, Ramazan Ramazana gaarii isiniif haa ta'u, baga Ramadaana geettan jechuun hin barbaada. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.